Merhaba arkadaşlar, ben ElsGaming. Bugün bir duyuru videosuyla karşınızdayım. Aslında ilk duyuru videom değil mi? Aynen. Galiba. Aynen aynen. Neyse. Ee, videonun amacı neden video gelmiyor doğru düzgün. Zaten üç haftayı falan geçti. Bir aya yaklaştı lan video gelmeyeli. Çüş. Öküz müyüm lan ben? Ayı mıyım lan? Bunu bunu. Neyse. Ee, neden video gelmiyor arkadaşlar? Ben sekizinci sınıftayım şu an. Lise sınavları falan var. Ee, o yüzden hani sınavlara çalışıyorum. Video video çekecek vaktim yok daha doğrusu. Bu videoyu bile zarı zoruna çektim yani hafta sonu diye. <clears throat> Neyse. Yani video çekecek vaktim doğru düzgün yok. O yüzden çekemiyorum. Ee, bu arada hani eski çektiğim videolara da dersiniz ki niye şeyli gelmiyor, hani sesli doğru düzgün, bir tek akıllı çay bardağı var sesli. Onun da ben amına koyayım yani, o ne ya. Neyse. <clears throat> Küfür etmeyecektim aslında da. Bir şey oldu neyse, bir anlık. Ee, ne diyeceğimi unuttum ben, iyi mi? Ha, mikrofon bazen kafayı yiyebiliyor, o yüzden şeyli neydi? Sesli video gelmiyor. Hani kafayı yiyor video, ses gelmiyor. Bu gece dışarı çıkıp vişne vodka vişne vodka her gün barlarda barlarda şeyler, viskiler, rakılar, biralar içiyor içiyor, mikrofon kafayı buluyor, sonra videolara ses çıkarmıyor. O yüzden ben de şarkılı yapıyorum, renderliyorum, hızlandırıyorum falan filan. Öyle geliyor. Ama şimdi zaten benim bilgisayar biraz da kötü. Ee, bilgisayarı şimdi yeni bilgisayar alacağım veya bilgisayarımı tamir ettireceğim. Özelliklerini falan geliştireceğim. Ee, ve yani yeni bilgisayar aldığımda veya tamir ettirdiğimde güzel serilere başlayacağım, bayağı güzel. Mesela hani şu an örnek veriyorum, onları da çekmeyebilirim. Çünkü bayağı çekilmiş oyunlar geliyor aklıma. Outlast Whistleblower mesela, sallıyorum. Sonra aklıma bir şey gelmedi. <laughs> Vallahi. Ha, The Amazing Spider-Man falan filan. Yani sallamalık. Şu an aklıma doğru düzgün bir şey gelmediği için söylüyorum. Belki onları da çekebilirim ama. Neyse. Bir de şey merak edersiniz diye söyleyeyim. Neden sürekli Kaan'la birlikte video çekiyorum? Hani Ultimate M C YouTube <laughs> M C Ultimate M C YouTube'da kanalı var zaten, bilirsiniz. Eskiden Kaan Kılıç'tı, sonra değiştirdi kanalın adını. Niyeyse ben de bilmiyorum. Çünkü onunla hani video çekmemin sebebi o sadece hani benim oyunlarda falan takıldığım birisi değil yani. Gerçek hayatta da, gerçek şeyde de en iyi arkadaşım. Hani ben onu arkadaş dost olarak görmüyorum da kardeşim olarak görüyorum. O yüzden yani sürekli onunla şey yapıyorum, takılıyorum zaten. Zaten aynı okullara falan gidiyoruz. Her teneffüs falan birlikte takılıyoruz genellikle.
Yani genellikle haya-, hani hayatımda en çok takıldığım kişi şu aralar zaten o. Yani kaç, iki üç yıllık falan arkadaşız. Hani dersiniz ki iki üç yıl hani böyle çok uzun bir süre değil. Doğru, ben de biliyorum hani. Hani o kadar iyi anlaşmamıza rağmen iki üç yıl az bir süre. Ama ben onu sanki on, on yıldır falan tanıyormuşum gibi geliyor. Hani çocukluk arkadaşımmış gibi geliyor. Zaten on üç yaşındayım. on dördüme gireceğim. Hmm, neyse. Yani aklıma doğru düzgün diyecek bir şey de gelmiyor. Şu an videoda zaten üç elli falan. Aynen üç elli tam. Öf, neyse. Aklıma daha diyecek bir şey gelmiyor. Videoyu da bitireceğim. Böyle kalsın, böyle güzel. <laughs> Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bye bye. Goodbye. Good girl. Görüşürüz.